Üçüncü testin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen başlayalım. Aşağıda bazı kavramlara ait tanımlar verilmiştir. P dış görünüşte ortaya çıkabilmesi için kendi gibi bir başka genle beraber yan yana olması gereklidir diyor. Bu çekinik genden bize bahsediyor. O zaman P çekinik gen olacak. Dominantı sildim. Dominant baskın demek. Çekinik olabilir. Resesif çekinik demek. Diğer ismi. Bu da olabilir. Baskını sildim. R'ye bakalım. Anne ve babadan gelen alellerin aynı olma durumudur. Şimdi buradaki alel genlerin birbiriyle aynı olma durumuna biz homozigot ya da saf döl diyoruz. Yani ikisinin de büyük A ya da ikisinin de küçük A olması durumudur bu. O zaman homozigot olacak bu. Cevap C şıkkı. 2. Aşağıdaki çaprazlamaların hangisinde çekinik fenotipli bir canlı oluşmaz diye bana soruyor. Çekinik fenotipteki canlı küçük a küçük a. Yani ne olması gerekiyor? Hem erkekten hem de dişiden bu küçük a'yı alması gerekiyor oluşabilmesi için. Bize oluşmayanı soruyor. Burada hemen bakalım. Şuradan küçük k'yi aldı, buradan küçük k'yi aldı, oluşabilir. Buradan küçük s'yi aldı ama buradan küçük s alamayacağı için bundan oluşamaz. Emin olalım, diğerlerini eleyelim. Küçük u'yu aldı, küçük u'yu aldı, oluşabilir. Küçük m'yi aldı, küçük m'yi aldı, oluşabilir. Evet, cevaptan da emin olduk. C şıkkı. 3. Aralarında kan bağı olan kişilerin yaptıkları evliliğe akraba evliliği denir. Akraba evlilikleriyle ilgili hangileri söylenebilir diye soruyor. 1. Doğacak çocuklar hasta olmasa bile hastalık genini taşıyabilirler. Evet, bu anne ya da babadan herhangi birinden sağlıklı geni alırsa bu o bireyde hastalığın gözlenmesini engeller. Ama o birey o hastalığı göstermez ancak genlerinde bu hastalığı çekinik olarak taşır. Çocuklarına bu çekinik karakteri aktarabilir. O zaman bu doğru. 2. Akraba olmayan evlilikler sonucunda doğacak çocuklarda kalıtsal hastalıklar görülmez. Böyle bir şey söyleyemezsin. Yani kalıtsal hastalık sadece akraba evliliğine bağlı olarak ortaya çıkan bir durum değil. Akraba olmayan kişilerde bir kalıtsal hastalık varsa bu çekinik genler çocukların da bir araya gelebilir. Bu ifade yanlış. 3. Aynı kalıtsal hastalığı taşıyan genlerin bir araya gelme ihtimali akraba olmayan evliliklere göre daha düşüktür demiş. Hayır, düşük değil, yüksektir. O zaman bu da yanlış. Sadece bir doğru oldu burada, A şıkkı. 4. Sağlıklı insanlarda 46 tane kromozom bulunur. Buna göre insanlardaki kromozomların sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bize soruyor. Bu 46 kromozomun 44 tanesi vücut, 2 tanesi eşey kromozomudur. Hemen bakalım. Bu erkekler için tabii ki. İlk erkekleri bulalım hemen. 46 demiş, gitti. 44XY doğru. 44XX gitti. Gitti. Dişileri de bir kontrol edelim. Dişilerde de XX olması gerekiyor. Doğru.
5. Bezelyelerde uzun boy geni kısa boy genine baskındır. Aşağıda boy uzunluğu bakımından farklı genotiplere sahip iki bezelye bitkisi verilmiştir. Bu bezelyelerin çaprazlanması sonucunda kısa boylu bezelye oluşabildiğine göre uzun boylu bezelyenin genotipi aşağıdakilerden hangisidir diye bana sormuş. Şimdi burada kısa boylu bezelyenin tek genotip ihtimali var. Küçük a, küçük a. Şimdi buradaki uzun boylu bezelyenin iki ihtimali var. Ya bu saf döl baskındır ya da melezdir. Şimdi bunların çaprazlanması sonucunda kısa boylu yani saf çekinik bir karakter çıkıyorsa bir tane küçük a'yı buradan almıştır. Diğer küçük a'yı buradan almıştır. O zaman benim çaprazladığım uzun boylunun melez olması gerekiyor. Bakalım şıklarda melez hangisinde var? Baktık baktık. Şurada da melez yazmaya çalışmış ama küçük u yani çekinik karakteri önce yazamazsın. Baskın karakter önce olacak. Çekinik karakter sonra olacak. Cevap B şıkkı. 6. Aşağıda bazı çaprazlamalar verilmiştir. Verilen çaprazlamaların hangilerinde çaprazlanan ana bireylerden farklı fenotipte canlılar oluşabilir diye bize soruyor. Yani ne demek istiyor? Sarı sarı çaprazladın, yeşil oluştu. Farklı renkte bir fenotip, farklı bir özellik gözlemleyebileceksin. Hemen bakalım. Saf baskını çaprazladım. Buradan çekinik ortaya çıkma ihtimali yok. Çünkü bu hep baskın karakteri verecek. Bir ele. İkinciye bakalım. Şimdi burada ne var? Melez var. Melez de baskın özelliği gösteriyor. Çekinik özellik var. Çaprazladın. Burada hem baskın hem çekinik çaprazlıyorsun. Bundan farklı bir şey çıkmasının zaten imkanı yok. Eledim. Buraya bakalım. Melez baskın özellik. İki tane baskın özelliği çaprazlamışsın. Bakalım çekinik çıkacak mı? Küçük harfi aldı. Küçük harfi aldı. Çekinik karakteri ortaya çıkartabilir. Evet. Sarı iki tane bezelyeyi çaprazladın. Yeşil bezelye çıkma ihtimali de var. O zaman burada farklı bir fenotip var. Hemen bakalım. Dördü de bir test edelim. Dörtte saf baskın saf baskını çaprazlıyorsun. Saf baskın saf baskını çaprazladığında bunların hepsi saf baskın olur. Farklı bir fenotip ortaya çıkmaz. Genotip de ortaya çıkmaz. Eledim. O zaman burada sadece 3'te bu olay var. O da B şıkkında. 7. Aşağıda insanlarda cinsiyet oluşumunu gösteren bir çaprazlama verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Anneden 1X kromozomu gelirse erkek, 2X kromozomu gelirse kız çocuk olur. Hayır. Anne sadece bir tane X kromozomu veriyor. Burada cinsiyeti belirleyen babadır. Anne X'i verdi. Baba da X'i verirse o zaman kız olur. Gitti. Birinci çocukları kız olan bir çiftin ikinci çocukları kesinlikle erkektir. Kesinlikle erkektir diyemezsin. İhtimal %50'dir. 99 tane çocuğu olsun. 99'u da kız olsun. 100. doğacak. Gene %50 ihtimalle kız, %50 ihtimalle erkektir. Gitti.
Babadan X kromozomları gelirse doğacak çocuklar erkek olur. Hayır, kız olur. Yani dişi olur. X anne verdi, X baba verdi. O zaman XX dişi olur. Gitti. Cinsiyet babadan gelen kromozomlar tarafından belirlenir demiş. Evet, cinsiyeti babadan gelen eşey kromozom belirliyor. Baba X verirse dişi oluyor. Baba Y'yi verirse erkek oluyor. O zaman bu ifade doğru. 8. Aşağıdaki tabloda bazı genotipler verilmiştir. Bu genotiplerin doğru eşleşmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Homozigot çekinik iki tane küçük harf olacak. O zaman 2 ile eşleşti. Heterozigot melez demek. Yani biri büyük biri küçük. O da 3 ile eşleşti. Saf baskın ikisinin de büyük harf olması. O da 1 ile eşleşti. O zaman P2R3, P2R3, S1, C şıkkı. 9. Aşağıda aynı karakter için farklı çaprazlamalar verilmiştir. Bu çaprazlamalarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye bana soruyor. 3 çaprazlama sonucunda da saf genotipe sahip yavrular oluşabilir diyor. Küçük A'yı aldım, küçük A'yı aldım, saf oluşturdum. Buraya bakalım, büyük A'yı aldım, büyük A'yı aldım, saf oluşturdum. Küçük A'yı aldım, küçük A'yı aldım, saf oluşturdum. Evet, bu doğru, oluşturulabilir. Birinci ve ikinci çaprazlamalar sonucunda oluşan yavruların fenotipleri baskın özellikte olabilir diyor. Şimdi birincide büyük harf var mı? Var. Verirse baskın özellik oluşur. İkincide büyük harf var mı? Var. Zaten şunun sonucunda, bu çaprazlamanın sonucunda oluşacak tüm bireyler baskın karakterin özelliğini gösterirler. Bu da doğru. C. 2 ve 3. çaprazlamalar sonucunda oluşabilecek yavruların hangi fenotipe sahip olacakları bilinebilir. Bilinir. Burada çaprazlamayı yaparsam ben bunların fenotip ve genotiplerini bilebilirim. Bu da doğru. D. Çaprazlamaların tümünde melez genotipe sahip yavru oluşabilir demiş. Hemen bakalım. Melez olabilmesi için birinin büyük harf, birinin küçük harf olması gerekiyor. Burada oluşturabilirim büyük A küçük A. Burada oluşturabilirim büyük A küçük A. Ama burada hepsi küçük A küçük A olur. Yani burada melez oluşturamam ben. Oluşacakların hepsi homozigot saftır ve çekiniktir. O zaman cevap D. 10. Bezelyelerde düz tohum şekli buruşuk tohum şeklinde baskındır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bezelyelerde düz tohum şeklini ifade etmekte kullanılabilir diye bana soruyor. O zaman büyük harf kullanacağım. Şıklarda büyük harf olan sadece A'daki R var.